12. sorumuzda hangisi bu parçada eleştirilen bakış açısıyla yazılmıştır diye sormuş bize. Bazı yazarların anlatımı daha sanatsal hale getirdiğini düşündüklerinden olsa gerek, olur olmadık yerde cümlelerin arasına eş anlamlı sıfatlar getirdiklerine şahit oluyorum. Bu durum bırakın metni daha sanatsal hale getirmeyi, kulak tırmalamaktan öteye gidemiyor. Benim ilgilenmem gereken kısım neresi? Eş anlamlı sıfatların getirilmesi. Çünkü bu bir anlatım bozukluğuna yol açıyor. Bunu söylüyor bize eleştirmen. Maria bu neşeli, sarhoş ve şen insanların arasından yakaladık bile. Neşeli kelimesinin eş anlamlısı nedir? Şen. İnsan isim, şen sıfat, neşeli sıfat ve bu sıfatlar eş anlamlı. Tam da yazarın eleştirdiği bir durum. Dolayısıyla cevabımız Adana. Hayat başı sonu belirsiz, bulut gibi dağınık, ansızın yön ve biçim değiştirme yeteneğine sahip bir şey. Bu kelimelerin, bu sıfatların hepsi birbirinden farklı anlamlara geldiği için burada eş anlamlı sıfatlar yok. İnsan hayatın bir yerinde iyi kötü bir bütün olmak istiyordu. Kırık dökük de olsa bir bütün ya da ona yakın bir şey. Gördüğünüz gibi yine eş anlamlı sıfatları görmedik. Bu bölük pörçük hikayelerden yaşanmamış bir hayat yapacak kadar yetenekli olsa not almaz diye düşündü. Yine eş anlamlı sıfatlar yok. Neyi yapıp neyi yapamayacağımı, neyin ahlaklı ve doğru, neyin ise günah ve yanlış olduğunu bilemiyorum. Burada da yine aynı şekilde eş anlamlı sıfatlara rastlamadık. Cevabımız Adana diyoruz. Bu testi de bitiriyoruz. Peki siz kitabı nereden alıyorsunuz? Açıklamadaki linkten.